Merhaba arkadaşlar, yirmi yedi Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümün şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Günü güne attığım, silmediğim veya YouTube'dan asla kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda baktığınızda yüzde seksenden aşağı olmadığını, oldukça başarılı olduğumuzu görebilirsiniz. Gruba katılması hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumuzu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Araştırıp kararı sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketine gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulaması telefonunu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle rahat bir şekilde iletişim kurabilirler. İtalya Serie A'da saat on dokuzda Fiorentina ile Udinese karşı karşıya geliyor. Fiorentina otuz iki karşılaşmada on yedi galibiyet, beş beraberlik, on mağlubiyet aldı. elli üç gol attı, kırk gol yedi, elli altı puan topladı. Form durumuna baktığımızda Fiorentina'nın son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Venezia'yı bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Fiorentina son beş karşılaşmada dört tanesini iki buçuk gol alt, bir tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı. Udinese ise otuz iki karşılaşmada dokuz galibiyet, on iki beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. kırk yedi gol attı, elli gol yedi, otuz dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Salernitana'ya bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Udinese goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. İtalya Serie A'da saat on dokuzda oynanacak olan Fiorentina Udinese karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir on beşte İtalya Serie A'da Atalanta ile Torino karşı karşıya geliyor. Atalanta otuz üç karşılaşmada on beş galibiyet, dokuz beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. elli yedi gol attı, otuz dokuz gol yedi, elli dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Venezia'yı üç birlik skorla mağlup etmeyi başardı. Atalanta goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesi iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Torino ise otuz üç karşılaşmada on bir galibiyet, on beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. otuz sekiz gol attı, otuz iki gol yedi, kırk üç puan topladı. Son beş karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Spezia'yı iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Torino son beş karşılaşmanın dört tanesi iki buçuk gol alt, bir tanesi iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat yirmi bir on beşte İtalya Serie A'da oynanacak olan Atalanta-Torino karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu on bir buçuk alt korner.
Saat yirmi bir on beşte Serie A'da Bologna ile Inter karşı karşıya geliyor. Inter otuz üç karşılaşmada yirmi bir galibiyet, dokuz beraberlik, üç mağlubiyet aldı. yetmiş bir gol attı, yirmi altı gol yedi, yetmiş iki puan topladı. Son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Roma'yı üç birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Inter son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı. Bologna ise otuz iki karşılaşmada on galibiyet, sekiz beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. otuz beş gol attı, kırk beş gol yedi, otuz sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Juventus'ta bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından Bologna son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk gol altla tamamladı. İtalya Serie A'da saat yirmi bir on beşte oynanacak olan Bologna Inter karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki. Şampiyonlar Ligi'nde saat yirmi ikide Liverpool'la Villarreal karşı karşıya geliyor. Liverpool'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada ilk yarı iki sıfır önde bitirdiği Manchester United karşılaşmasını dört sıfır kazanmayı bilmişti. İlk yarısı bir bir biten Benfica karşılaşması üç üç beraberlikle sonuçlanmıştı. Deplasmanda ise üç sıfır ilk yarıyı önde götürdüğü Manchester City karşılaşmasını üç iki, ilk yarı iki bir mağlup bitirdiği Manchester City karşılaşmasını iki iki ve ilk yarı iki sıfır önde bitirdiği Benfica karşılaşması üç birlik galibiyetle kazanmasını Liverpool bilmişti. Villarreal ise kendi evinde ilk yarı iki sıfır önde bitirdi Valencia'yı iki sıfır, ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdi Atletik Bilbao'ya bir birlik beraberlikle maçı sonuçlandırmıştı. Ve Bayern Münih karşılaşması ilk yarı bir sıfır önde bitirmiş. İkinci yarıda gol olmamış. bir sıfırlık skorla kendi evinde Bayern Münih'i yenmişti. Deplasmanda ise Getafe'yi iki bir yenmiş, Bayern Münih'le bir bir berabere kalmıştı Villarreal. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat yirmi ikide oynanacak olan Liverpool-Villarreal karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Mısır Premier Lig'de saat yirmi iki otuzda Al Ahly ile El Gaiş karşı karşıya geliyor. Al Ahly on iki karşılaşmada on galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. otuz bir gol attı, dokuz gol yedi, otuz bir puan topladı. Son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Al Masri'ye bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Al Ahly son beş karşılaşmada üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. El Gaiş ise on beş karşılaşmada dört galibiyet, altı beraberlik, beş mağlubiyet aldı. yedi gol attı, on üç gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında El Gaiş iki galibiyet, üç beraberlik. Son karşılaşmasında kendi evinde Ceramica'yı bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. El Gaiş goller açısından son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk gol altla tamamladı. Mısır Premier Lig'de saat yirmi iki otuzda oynanacak olan Al Ahly El Gaiş karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst ve alt golleri, kornerleri artı eksi bir yukarı aşağı esneterek deneyebilirler. Ya da canlıda dakika bekleyip tahminleri değerlendirebilirler. Ya da kendi aralarında kendi şanslarına göre ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı oldukça yüksek olan yüzde doksan ve üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum, zaman harcadığım günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna hepinizi bekliyorum. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi de katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa kanalımıza abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı videonun açıklama ve yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.